O bir sesler geliyor ya. Baktın mı sen ne oluyor aşağıda? Aşağıdan ses geliyor.
Ama ben senin odanda kıyafetlerimi gördüm. Orada kıyafetlerimi giydim.
Sen mi yaptın sesi? Hayır, sanki başka bir ses vardı burada.
Yok.
Gel bakalım. Elçin Banban. Elçin kaç. Kaç. Kaç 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 kaç. Geliyor, bu tarafa geliyor. Banban. Ay gel gel gel, saklanma oraya gel. Acilen çıkmamız lazım evden. Hemen üzerimizi giyinmemiz lazım. Al. Al bunu. Hemen giy anneciğim. Ben de giyeyim üzerime. Çıkalım. Buradan çıkmamız lazım Elçin. Bizi takip edebilirler. Sonra birilerini bulalım. Gelsinler bunu götürsünler, tamam mı?
Tamam. Polisi ara.
Polisi mi arayalım?
Evet, onu götürsün bence.
Tamam, ben hemen polisi arıyorum o zaman. Çabuk gel gel.
Bak ona hediye de aldım ben.
Kime?
Bambama anan olsun.
Kızım Bamban'dan biz kurtulmaya çalışıyoruz. Sen diyorsun Bamban'a hediye aldım diyorsun.
Hediye olarak.
Ya saçmalama Elçin. Bizim ondan kurtulmamız.
Ben çağırdım onu.
Sen mi çağırdın?
Evet, o benim arkadaşım.
Elçin inanmıyorum sana. Gerçekten mi?
Evet.
Ben de diyorum bu neden geldi ya? Ben korktum ama biliyor musun?
O benim evcil hayvanım ama arkadaşım.
Hayır. Onu ben şey yapacağım. Hemen uzaklaştırmam lazım. Acaba bizi takip ediyor mudur Elçin?
Uzaklardan ailesi yok.
Sanırım bizi takip ediyor. Ay.
Hepsini o benim arkadaşım.
Elçin hayır hayır sakın. Dur.
Bamba.
Hayır.
Bamba.
Çağırma çağırma.
Gel yanıma gel.
Ya dur, çağırma diyorum.
Gel kulağına bir şey söyleyeceğim.
Ben hemen onu göndermesini biliyorum. Polisi arayacağım, onu yakalattıracağım Elçin. Elçin eyvah geliyorlar. Kaç, bunlar çoğalmışlar. Ay, Elçin, Elçin gel. Ay. Geliyorlar geliyorlar. Kaç kaç kaç.
Papurdamın yanı.
Kaç. Ne oldu papırdağına? Papırdağının yanağını mı kopardılar? Bakayım. Göster papırdağını. Ay inanmıyorum. Elçin.
Bu da onun sıkışı tahtamızda.
Papırdağının yanağı koptu ama onlar geliyor mu? Gelmiyorlar. Gel birazdan bakalım. Hemen bakalım. Onlar gelmeden koşalım gel.
Canım gel.
Gel koşalım.
Canım canavarım gel. Canım arkadaşım Bambam gel.
Gelme. Gelmesin, gelmesin. Kaç.
Gel canım Bambam.
Polis memur bey. Bakın bakın bakın, işte burada bambanlar. Bunları yakalamanızı istiyorum. Bizi takip ediyorlar. Evimize giriyorlar.
Ben bunları götürüyorum. Bir daha asla bunları evinize almayın.
Çok teşekkür ederiz. Hoşça kalın Banban. Gitme, gel gel. Burak kalsınlar orada, gel. Gel kalsınlar.